Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Güncel Bilgiler 4. videomuzla sizlerleyiz. İlk soruya geçiyoruz arkadaşlar. ABD'de Ocak 2021'de uzaya gönderilen Türkiye'nin 5. nesil haberleşme uydusu hangisidir? Cevabımız TürkSat 5A uydusu arkadaşlar. TürkSat 5A uydusu. Diğer soru, Birleşmiş Milletler 2021 yılını ne yılı olarak ilan etmiştir? Cevabımız Uluslararası Meyve ve Sebze Yılı arkadaşlar. Güzel bir soru. Portakal Çiçeği Festivali hangi ilimizde gerçekleştirilir? Bunu bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Cevabımız Adana. Önemli bir soru. Hesaplamalı biyolojinin öncü isimlerinden olan ve Mayıs 2020 tarihinde ABD Ulusal Bilimler Akademisi'nde seçilen ilk Türk bilim kadını kimdir arkadaşlar? İlk Türk bilim kadını tabii ki Profesör Doktor İvet Bahar. Profesör Doktor İvet Bahar arkadaşlar. Önemli bir sorumuz daha, çıkması çok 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 yüksek olan. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı kimdir? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin arkadaşlar. Bu soruya dikkat edelim. Çıkması gerçekten yüksek bir soru. 2020 yılında Birleşmiş Milletler'e bağlı Nobel Barış Ödülü kazanan örgüt hangisidir? Cevabımız Dünya Gıda Programı arkadaşlar. Dünya Gıda Programı Örgütü. Sakin şehir olarak seçilen Güdül ilçesi hangi ilimiz sınırları içerisinde yer almaktadır? Hangi ilimiz sınırları içerisinde yer almaktadır? Tabii ki cevabımız Ankara. Türkiye'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden ilk hekimimiz kimdir? İlk hekimimiz tabii ki Cemil Taşçıoğlu. Önemli bir soru arkadaşlar. Danıştay 10. Dairesi Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etti. Biliyorsunuz Ayasofya cami olarak kalmaya ve kalmaya devam ediyor. Halka açıldı arkadaşlar. Türkiye'nin ilk lityum karbonat üretimi tesisi hangi ilimizde açılmıştır? İlk lityum karbonat üretim tesisi tabii ki Eskişehir'de açılmıştır arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
Türkiye'nin ilk kadın pilotu kimdir? Bakalım bilebilecek misiniz? Bedriye Tahir Gökmen, diğer adıyla arkadaşlar Gökmen Bacı. Bunu da unutmayalım. İlk kadın pilot. Nisan 2020 tarihinde koronavirüs kelimesinin kullanımını yasaklayan ülke hangisidir? Tabii ki cevabımız Türkmenistan. Güzel bir soru daha arkadaşlar. Aralık 2020'de Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı'na seçilen kişi kimdir? Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı'na seçilen kişi kimdir arkadaşlar? Cevabımız Celal Mümtaz Akıncı arkadaşlar. Unutmayın, Celal Mümtaz Akıncı. Diğer soruya geçelim. Nisan 2020 tarihinde UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne kaydedilen Karatepe Aslantaş Arkeoloji Alanı hangi ilimiz sınırları içerisinde yer almaktadır? Cevabımız Osmaniye arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Mayıs 2020 tarihinde Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından Mutlu İnsanlar Kenti sloganının tescillendiği ilimiz hangisidir? Mutlu İnsanlar Kenti sloganının tescillendiği ilimiz tabii ki Kırklareli. Unutmuyoruz. Güzel bir soru. UNESCO 2020 yılını ne yılı olarak ilan etmiştir arkadaşlar? UNESCO 2021 yılını tabii ki Hacı Bektaş Veli yılı olarak ilan etmiştir. Hacı Bektaş Veli yılı olarak ilan edilmiştir UNESCO tarafından 2021 yılı. Türkiye'nin Maldivleri olarak da anılan Salda Gölü hangi ilimizde yer almaktadır? Sıkça karşılaştığımız bir soru arkadaşlar. Ve sizin de bilmeniz ya da öğrenmeniz gereken bir soru tabii ki Burdur ilimiz sınırları içerisinde yer alır. Çok çok önemli bir soru daha arkadaşlar. 2021 yılında gelebilecek sorulardan bir tanesi daha. Mayıs 2020 tarihinde görev süresi dolan Zerrin Güngör'ün yerine Danıştay Başkanı olarak kim seçilmiştir? Arkadaşlar, dikkat edeceğiniz üzere cevabımız tabii ki cevabımız Zeki Yiğit. Arkadaşlar, ikisinin baş harfine bakarak da soruyu cevaplayabilmeniz çok kolay. Zerrin, Zeki, ikisinin baş harfine dikkat edelim arkadaşlar. Soruyu çözmenizde yardımcı olacaktır.
Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. NATO'ya en son katılan ülke hangisidir? Cevabımız Kuzey Makedonya 2020 yılında NATO'ya üye oldu arkadaşlar. Evet, çok önemli bir gelişme daha. Dünyanın ilk 6G test uydusunu 2020 yılında uzaya gönderen ülke hangisidir? Dünyanın ilk 6G test uydusunu 2020 yılında uzaya gönderen ülke tabii ki Çin arkadaşlar. Dikkat edelim buna. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.